Veli Küçük'ün DHKP-C bağlantısı devam ediyor.
Faruk Ereren bu örgütün kuruluşundan beri yer alan, yani Devrimci Sol ve DHKPC'nin kuruluşundan beri yer alan önemli insanlarından birisidir. Faruk Ereren örgütün, daha doğrusu Veli Küçük'ün Necmi Suna'dan sonra bu örgütle bağlantısını kesmediğini de göstermektedir. Böyle bir ilişki sürecinin hala devam ettiğini göstermektedir. Örgüt Necmi Suna'dan kaynaklı bir takım şeyler olmasına rağmen bu ilişkiyi hala sürdürebilmiştir. Bu da göstermektedir ki Devrimci Sol DHKPC'nin derin devletle bir sürü deşifrasyona uğramasına rağmen ilişkilerinin, bu tip bağlantılarının ona rağmen Veli Küçük'le olan bağlantısını da göstermektedir. Faruk Ereren ceza aldıktan sonra şu anda Almanya aslında iade kararı vermiş durumda Faruk Ereren'e. Türkiye'ye iadesini kararı çıktı. Ama Faruk Ereren buna rağmen iade edilmiyor. Buradan anlaşılıyor ki Veli Küçük'ün yarattığı bu ilişki, bu ortam Almanya kaynaklı bağlantıyı da tekrar gündeme getiriyor. Yani Almanya'nın bu örgüt Ergenekon yapılanmasında nasıl bir etkili olduğunu, Faruk Ereren'in kaçırılmasında, takipten kurtulmasında yer alan Veli Küçük'le olan bağlantısının da Faruk Ereren'e yansıyan şekliyle de sahiplenmesine yol açıyor. Faruk Ereren Veli Küçük bağlantılı, Necmi Suna Veli Küçük bağlantılı. Yani bunlar tesadüf olamaz yani.